Emir. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar. <coughs> Hastayım pardon. Bugün tam bir keko olacağız. <laughs> Ama keko olmak için biraz gezecek kardeş. Abone olmayı unutmayın. Senin için Honda'lara bakıyorum. Geç geç geç. Honda nerede ya? Arkadaşlar ben göremiyorum. Bu değil arkadaşlar. Böyle güzel böyle. Yeni yeni. Oyun adını istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. O yorum diyoruz, yorum kaldı. Yorumlar kapanıyor. Öyle bir şey var ama ben açıyorum. Kapanıyor, ben yine düzenledim. Ya yeter ha, nereye geldik? Hmm, ben kör mü olduk ya? He burada. Biz şimdi bunu modifiye etmiştirdir. O hele modifiyeye bak. Bir şey olmaz, tam ee, tam böyle otoyol mu olsun neyse, şehir olsun, çok güzel, mükemmel. Bu arada arkadaşlar Beşiktaş'ın öyle bir çok uğraştım ki. Ya kartal efektlerini yapıyorum, ne oluyor? Hep bir de uzatamıyorum da ne oluyor bilmiyorum ama bunu editleyeceğim. Şimdi buna şimdi kartal sesi ekleyelim. Hmm. Ee, efekt falan eklerim ben bunu. Kardeş çekilin. Ya bu nasıl bir oyun tasarı kardeş, dur be. Biz Türkler şöyle sürüyoruz. Bulut modunu aç. Yes. Yes. Biz Türkler hemen çarpmıyoruz. Evet. Oyun adını belki veririm. <laughs> Şaka yaptım arkadaşlar, yorumlarda belirtebilirsiniz. Biraz kısalım. Çekilin yoldan, bir bela geliyor. Vıy Allah. Çarpmazsam ben de adam değilim diyorum. Arkadaşlar hastayım iki gündür. Kaç gündür hastayım daha doğrusu. Şu hastalık bir geçse var ya. Öyle bir videolar ekleyeceğim. Allah Allah, adam sarhoş. Böyle yes. Oğlum araba şebek oldu. Araba tezeye döndü. Ama şimdi buraya eğer tezek şeyi de koymam yani. What? Efekt de koyabiliyorum mesela. E, efekt koyacağım şimdi. Buraya tam bir kartal sesi ekleyelim. Şimdi gele ben yapacağım bunu. Hadi be. Girsene. Arkadaşlar bu arada efekt yapmıyorum şimdi. Yapamam zaten.
Bak çıkar çıkmaz oha ne yaptın? Bak arkadaşlar. Öldü araba öldü bak minicik çarpma araba ölüyor. Gerçekte bu kadar çarpsa minicik değil çizik bile olmaz. Ha kasıyor arada kasıyor. Vallahi delireceğim ha. <coughs> Şimdi biz Tofaş'ta vardı. Tofaş'ı çok fena yapardık. Şimdi geziyoruz. <clears throat> Çekilin yoldan. Daha yeni. <clears throat> Daha yeni şeyden çıkıyorum. Bu benim sinirlerimi arttırıyor ha. Çekil. Şimdi salondayım diye de fazla kızamıyorum, annem uyuyor. Neyse ben buraları bölüyorum. Annem yanında. Hadi hadi yavaşça yavaşça. Oh oh girdik. O iyi ki bu otoyola girdik. Ya yürü. Ya yürüsene. Ha. Ve bunu bekleyene kadar akşam olur. Vallahi ben beklemeyeceğim aga. Lan gitsene. Kesin burada sürter. Yavaş gidiyorum bir anda uçmasın. O iyi inşallah keşke. İyi ki bir şey olmadı. Dur ben yıllardır parama bakmıyorum. Acaba milyonlarım mı oldu? Dur bir. Dur bir. Bakayım. Oo elli bin lira mı olmuş? elli bin yetmiş bin. Ya bin altı yüz yirmi bir. <coughs> Lan yürü. Bak. Tamam lan. Motor e, patlayana kadar, motor hasar görene kadar yapacağım. Hadi. Şöyle videomuzu. Hadi. Hadi çekilin yoldan bir bela geliyor hadi. Yoldan bir bela geliyor. Vey, bas gaza aşkım Allah belanı. Çekilin yoldan vey, vey. Bak şimdi. Bak şimdi iki. Uy uy uy. Geçtik bak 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 bak. Hop hadi bombastik. Adam uçtu. Oha oha kasıyor kasıyor. Hadi lan. Hop hadi bombastik. Hop be, kaza yapıyorum sandınız değil mi? Ben ama kaza yapmam. Bak şimdi. Uy, bak kaza yapmıyorum. Yatar ağzı arabanın var ya. Araba şebeğe döndü. Bak şimdi. Hop bu kaza yapmadım. Uy, bak kaza yapmadım. Oha oha oha. Oha yuh.
Biz şimdi buradan gidiyorduk. Çekilin yoldan. Arkadaşlar bakın ben ehliyet alma yaşına gel. Şaka yapıyorum. on yaşındayım. Oha oha. Oha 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 oha. Duygularım darma. Aa, biz benzin doldurmayı unuttuk. Oğlum. Şimdi oraya gidene kadar var ya saat on. Kaza olmuş. G kaza var. <coughs> Oha çarptı. Ya <clears throat> boğazım gıdıklanıyor. <coughs> Hadi sesim de kısıldı hadi. <coughs> Hızlı gitmiyor ki. Oğlum şimdi Tofaş alsaydı basardık. Bak. Bak. Kastı nereye gittiğimiz belli olmuyor ki. Çekilin yoldan bir bela geliyor. <coughs> Vay. Oğlum çok iyi araba sürüyoruz. Nazar değmesin. Arabanın önüne e, şeye geldiğimizi göstereceğim. Oo, daha neler yapacağız. Biz buraya bir keselim. Biz buraya arkadaşlar bu arada mazotu dolduracağız. Arkadaşlar ben şey yapacağım, bakın arabanın önü böyle olmuş. Sebeye benziyor dedim ben. Şimdi bunu, şimdi bunu yapıp götüreceğim. Arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Böyle bir, bir dakika. Arkadaşlar bu da size gelsin. Woohoo! Hadi bay bay.